Arkadaşlar ben Kaan ve bugün sizlerle yeni bir mod tanıtım bölümüne daha beraberiz. Bugün yanımda kuzenim var.
Evet, merhaba. Ben Yağmur.
Kendisi yanımda değil ama yanımda konuk olacak. E, şu an oyunda değil ama yanımda konuk olacak.
Ee, videolarımızı e, lütfen beğenin ve abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar bugünkü mod tanıtımımız misil modu, yani bomba modu. Ee, şimdi göstereceğim şimdi modu size.
Ee, bir de arkadaşlar yorum yaparak düşüncelerinizi belirtin.
İlk önce
Kısa video mu istiyorsunuz, uzun mu? Yoksa şarkı koyalım mı konuşma yerine?
ar- arkadaşlar on beş dakikadan fazla şey yapamam, çekemem.
Söyleyin.
Yoksa YouTube'a gönderilmiyor. Çok uzun oluyor. Neyse, şimdi ilk misilden başlayalım. Arkadaşlar ilk önce bizim böyle misil platform maker diye bir şeyimiz var. Bunu yere koyduğunuzda böyle bir şey çıkıyor. Onun üstüne istediğiniz misili seçiyorsunuz, koyuyorsunuz ve bununla e, istediğiniz misilin altındaki platforma tıklıyorsunuz. Sonra bir yer seçiyorsunuz patlatmak için. Mesela ben bu yeri seçtim. Şimdi arkadaşlar oraya tıklıyorsunuz bu çubukla. Sonra e, elinizle buradaki kırmızı şeyi tıkladığınızda misil gidiyor. Bakar mısın ne kadar güzel. Şarkı söyleme.
Bir zamanlar bir kuş varmış. Bize ne? Kuş varsa var yani, ne yapalım?
What? Ana misil kendi yerini patlattı. E ben burayı seçmemiştim.
Kaan çok acemi misin?
Sorun çıktı. İşte bunu da buraya koyalım.
Ben gidiyorum. Görüşürüz. Yusuf halkı.
Konuğumuz gitti arkadaşlar.
Hayır, perdenin arkasındaydım. Ha. Şimdi gidiyorum. Hayır. Şimdi kapının arkasında. Ne?
Bari şimdi buraya düşme misil. Misil Bey. İşte bu arada bu misil çok fazla patlatıyor. Misiller boyutuna göre sıralanıyor. Ana burada yerde ne varmış?
Aynı açtım. Bu öldü. İçeriye doğru patlatacağım. Arkadaşlar e, bu arada modu kullanmak için e, ya Too Many Items modunuz olacak e, ya da Creative olacaksınız, yoksa yapılmıyor bu misiller. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boom. Oha. Eline verdik buranın. Daha buraları endstone'la kap kapatacağız. Aa. Neyse o en son. Şimdi bu binayı patlatalım şöyle. Kalkış. Ee, sihirli bir biçimde kayboldu. Ama şu obsidyen çok yaramaz. Harbiden de oraya pat. What the fuck? What? Ya dondu oyun ya. Arkadaşlar bu arada şunu eklemeyi unutmayın. Oyununuz acayip kasar. Hele şu ıı, en büyük misilde oyununuz ölür arkadaşlar. Şimdi oyundan başlayacağım. Arkadaşlar ben size bir tavsiye. Ee, o diamond'ı sakın atmayın. Çünkü ben daha demin de deniyordum o modu. E, Diamond'ı atınca asla şey yapmıyor.
Ana! Evet, ben bunlara bir şey yapmadım arkadaşlar. Şu an mod tanıtımlarına yeniden başlıyoruz. Baştan başlıyoruz. Şu şunun en tepesine. Arkadaşlar burada yanlardan da olmuyormuş, onu öğrendik. Şöyle fırlatacağım. Ana! Orası da düzelmiş. Misilin içine girdim. Hii. Hayır. Buraya patlatacağım. Ha, bu arada e, buranın özelliği de var. Yani misilin özelliği de var. Hepsi gidiyor. Sülalece gidiyorlar. Ya abicim sen gitme. Sabah yapayım. Bu gitsin. Sen yeniden fırlat. Ana nereye gitti bu? Şimdi bakın. Bu misilin özelliği bu.
Ah, süper kahramanlar modum hala etkin. Ya arkadaşlar ya bunların partını bir türlü çekemedim. Çünkü o, o videoyu da bugün gönderdim. Tamam, ne yaptım bu? Arkadaşlar ben bir günde iki video falan göndermeye çalışacağım on beş gün tatilde. Umarım beğenirsiniz. Çok iyi oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Hem kürek, hem balta, hem kılıç, hem biçme aleti artık her, her neyse. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu video on, on, on like'tan fazla bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.